Sevgili yengeçler, bu, dolay, bu dolunay döneminde toplumsal alanlar, gruplar, sosyalleşme ideallerinizi gerçekleştirmek istediğiniz hedefler ile yaratıcılık, aşk, çocuklar ve riskli kazançlar gibi konuları kapsayan on bir beş aksi üzerinden etkiler alıyorsunuz. Çocuklar, sosyal iletişim ve riskli yatırım konuları öne çıkarken yeteneklerinizi ortaya koymak, bir şeyleri üretmek ve bunları görünür kılmak arzusu ile harekete geçebilirsiniz. Bu süreçte ideallerinizi veya size ilham veren konuları yazıya dökmek, sosyal medya üzerinden paylaşmak ya da bu alanlarda toplumsal ilişkiler kurmak gibi bir çaba ve gayretin içerisinde olmanız da mümkün görünüyor. Dolayısıyla etkisiyle bir anda beklenmedik bir çocuk haberi de alabilir, alabilirsiniz. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz ya da süregelen bir ilişkinizin daha ciddi boyutlara taşındığını da dair bilgiler de alabilirsiniz. Tüm bu gelişmeleri çevrenizde paylaşmak, bilgilendirmek, duyurmak için girişimlerde bulunma ihtiyacı da hissedebilirsiniz. Bu dönemde hem bireysel hem toplumsal ilişkilerinizde daha aktif olabilir, kendinizi ön plana çıkartmak, yeni başlangıçlar yapma, motivasyonunuzu yoğun şekilde deneyimleyebilirsiniz. Her şey sevgiyle ve güzellikle gerçekleşsin sevgili yengeçler.